Merhaba arkadaşlar, ben Block Gaming Umut. Arkadaşlar bugün e, yeni bir oyuna karşınızdayım. E, Enes Bekmez'le arkadaşımız önerdi bunu. Bakalım e, bir oynayayım. Hiç oynamadım arkadaşlar. Yani hiç oynamadım dediğim, yani çok proje oynamadım diyeyim. Az şöyle bir, tamam böyle daha iyi. Sesini kıstım bu arada arkadaşlar, durdurmamın sebebi. Devam edelim. Bence çok e, ilerleyince güzel bir oyun oluyor bence. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi beğenmeyeceğinizi biliyordum Swing Cop'u. Yani ilk bakışım çektiğim videoyu vardı hatırlarsınız. Swing Cop ilk bakış videosu. Beğenmediğinizi tahmin etmiştim arkadaşlar. Zaten ee, çevrede ortamda falan beğenmediklerini söylediler sağ olsunlar. İşte ona göre ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bunu yaptılar. Bir de arkadaşlar belki şey gelebilir. Hmm, Minecraft Freedom. Yani Freedom dedim. Özgür özgür takılacağız işte. Free Roam da diyebiliriz ona. Bakacağız. Yani bir şeyler yaparız herhalde. Değişik bir oyun arkadaşlar. Çözemedim ben de. Şöyle atlıyor zıplıyor. İki tuş var zaten. Bir aşağı yapıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı yaptığınızda böyle oluyor. Yukarı yaptığınızda ise böyle oluyor arkadaşlar. Kırmıyor yukarı yaptığınızda. Böyle ara sıra füzeler falan geliyor. Şu küvetlere binip kaç yüz kat aşağı iniyorsunuz. Valla ne bileyim. Nene tekme atıyor ara sıra. Bunu hala çözemedim. Arkadaşlar şu şeyi bilen varsa yorumlarda atsın ya. Oynayan varsa veya. Evet, mıknatıs aldım. İlerleyelim. Değişik işte arkadaşlar. Sadece oyun tanıtımı için bu video. Lan lan nasıl öldüm ben? Ağzıma vurdu jopla arkadaşlar ya. Güzel. Şimdi girelim bakalım tekrar. Hadi bebisi. Nereye vuruyor abisi? Bir ara bir nene gördüğüm zaman vurmayacağım. Tekme atsın bir uçalım ya.
Arkadaşlar biraz sıkıcıdır büyük ihtimalle video. Sebep oyun da biraz. Yani konuşularak oynanacak bir oyun değil. Hop zıp yirmi üç kat. Hop yirmi dört ve nene. Vur nene, vur nene pa. Helal olsun. Sağlam tekme varmış. Ay. Tuhaf oyun. Ne diyeyim. Arkadaşlar bu arada şey e, Steam'den yine bir ücretsiz oyun indireceğim. Onun videosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bilgisi hadi. Lan küçülttü. Lan lan neredeyim? Ha buradaymış. Teyze hayırdır tepmedi. Evet arkadaşlar e, kafamızı küvete koyduk daha demin. Çok güzel oldu bence. Yani tuhaf bir oyun. Son bir oyun daha oynayalım. Bakalım. Yani arcade oyun. Bildiğimiz arcade oyun işte. Arkadaşlar bu arada e, Türk yapımı oyunları çekmeyi düşünüyorum. Türk yapımı güzel olur bence. Yani kendi ülkemizin yaptığı oyunu oynamak bizim görevimizdir. Diyeyim artık, ne diyeyim. Kamu spotu yaptık burada o kadar. Arkadaşlar bu arada e, videolarımda Can Kervan çok yorum yapıyor. Teşekkür ederim yorumlar için. Onun ışığında ilerliyorum. Ondan sonra Hasan Özcan yani izliyor videolarımı. Bayağı bir videolarımı izliyor. Talha Ertürk, Ceyhun Arda, Ahmet Nurettin. Var bir dünya kişi arkadaşlar. Buradan tüm abonelerime sesleniyorum. Teşekkürler abone olduğunuz için. Abone olmaya devam edin arkadaşlar. Artı artı elli aboneye e, yani artı elli değil işte elli aboneye geçince elli abone özel videosu çekeceğim. O da tabii ki de bir oyun olacak ama efsane bir oyun olacak. Yani görüntü kaliteleri falan güzel olan. İnşallah oluruz elli abone çabuk. Gelir videosu arkadaşlar. Hadi teyze, hadi teyze. Hadi neredesin? Heh, burada teyzem gel. Vur ağzıma vur. Küt. Helal olsun be. Hayatımda böyle tekme atamadım. Lan küvete binecektim lan. Lan. Şu ne ya? Ha ana. Ha. What?
Bir şey işlemiyor herhalde. Evet, bir şey işlemiyor arkadaşlar. Ben şu an bunu çözdüm bu videoda. Dev ve yüzüncü kattayız. Ve öldük. Lan yine şundan alamadım var ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim böylelikle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.